Arkadaşlar, dostlar merhabalar. Eyvah, marş yapmıyor. Şimdi bugün e, size akülerden bahsedeceğiz. Yavaş yavaş kış mevsimi yaklaşıyor. Kış mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte aküler bitmeye başlayacak ya da bir anda aracınızı stop edecek ya da sabah kalktığınız zaman marş yapacaksınız ve akü bitmiş olacak, aracınız çalışmayacak. Şimdi bugün akü nasıl alınır? Nelere dikkat etmek lazım? Aküyü alırken neleri seçerek bakmamız gerekiyor? Üzerindeki bilgiler ne anlama geliyor? Ve bittiği nasıl anlaşılıyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, akü nedir? Öncelikle buradan başlayalım. Akü aracınızın elektrik ihtiyacını depolama yöntemiyle sağlayan bir pil aslında, bir batarya. Fakat bu pil batarya aynı zamanda sürekli aracınızın alternatörü tarafından da şarj ediliyor. Bu olmadan, yani akü olmadan aracınızın çalışması mümkün değil. İlk hareketin marş motoru tarafından verilmesi için ve bujilerin beslenmesi için mutlaka akü şart, akü gerekli. Dolayısıyla da akü mutlaka aracımızda düzgün, sağlıklı çalışır olmak zorunda. Üç tip akü var piyasada kullanılan. Kurşun asit aküler, A G M aküler ve jel aküler olmak üzere. Bizler daha çok kurşun asit akü kullanıyoruz. Şu anda araçta gördüğünüz akünün, e, Fiat Egea bu arada. Akünün markasını söylemeyeyim, çok önemli değil. Bakın burada siyah olan eksi kutup başı ve kırmızı olan artı kutup başı ve bir de bu şekilde bir bağlantı noktası da var. Şuradan görüyorsunuzdur. Evet, burada da bizim sigorta kutumuz var. Şimdi arkadaşlar öncelikle akünün zayıfladığını nasıl anlarız? Bundan başlamak lazım. Çünkü önceden e, eski nesil araçlarda akünün bittiğini uzun süre böyle gıy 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 marş yapılarak anlayabiliyorduk. Ama yeni nesil araçlarda çok fazla elektronik donanım olduğu için zaten elektronik beyin otomatik olarak belli bir değerin altına düştüyse aracınızı çalıştırmıyor. Yani vatandaş diyor ki ben bu aracı aldım, sabah normal gittim işe, hiçbir sorun yoktu. Sonra işten döndüm, baktım araba bir anda gıy gıy çalışmadı. Ya da sabah kalktım, hava biraz serindi, marş yaptım, hiç marş yapmıyor, tık bile yok. Yani akü bir anda bitiyor. Akünün arkadaşlar bir anda bitmesinin sebebi aslında akü kapasitesi belli bir değerin altına düşünce akünün artık marş yapmasının elektrik tesisatına zarar vereceğini düşündüğü için beyin bir anda aküyü zaten kullanım dışı bırakıyor. Aynı zamanda akülerin içerisinde bir nevi bir sigorta köprüsü gibi bir şey var. Yani köprülerden bir tanesi biraz daha ince yapılıyor. Akü aşırı zorlanırsa, kapasitesinin üzerinde bir zorlamaya tabi tutulursa o köprü kopuyor ve akü o zaman direkt olarak devre dışı kalmış oluyor. Demek ki unutmamamız gereken ya da aklımızda olması gereken ilk şey, yeni nesil araçlarda zaten böyle zorlama aküyle, bitik aküyle uğraşmanın çok da faydalı olmadığı ve bu bitik akünün aracı zorlayarak çalıştırmanın aracın elektronik aksamına zarar vereceğini unutmayalım.
Bir de çevre şartları nedeniyle zaten yeni nesil aküler eski aküler gibi altı yıl, yedi yıl gitmiyor. Yani iki yıl, üç yıl kullanıyorsanız bence makul süre. Ya böyle aracınız çok sıcakta kalmıyorsa, çok soğukta kalmıyorsa, uzun süre alıcıları açık bırakmıyorsanız açıkçası üç ya da dört yıl gidebilir. Bu akü bence ideal bir akü olarak düşünülebilir. Arkadaşlar akü alırken en çok dikkat etmemiz gereken şey akünün öncelikli olarak eski aküyle uyumlu olması gerekir. Yani kullanıcılar bir aküyü değiştirirken mutlaka eski akünün ebatlarına baksınlar. Mutlaka eski aküyle aynı ebatta akü almaya çalışın. Çünkü az önce araçta da gösterdiğimiz gibi akünün bir oturduğu yüzey var ve yeni nesil araçlarda bu akünün oturduğu yüzey çok sınırlı. Aynı zamanda bir e, kapalı kutunun içerisinde de konulabiliyor bazı araçlarda ya da bir kemerle sarılabiliyor. Dolayısıyla da eğer aküyü daha büyük ölçülerde alırsanız akünüzün oraya uymama ihtimali var. O yüzden de eski akünüzle aynı boyutta akü alın. Bir başka konu ise e, akünün alırken şu üzerindeki rakamlara dikkat etmeniz lazım. Bu rakamların ne anlama geldiğini biliyor olmanız gerekir. on iki volt, altmış amper saat ve beş yüz amper var. E, orada E N ifadesi ise Avrupa Birliği standartlarında demek oluyor. on iki volt hemen hemen tüm akülerde zaten standart bir değerdir. on iki voltun yanındaki altmış amper saat ise bir saat boyunca bu akünün verebileceği kapasiteyi gösterir. Dolayısıyla da siz eğer alıcın, yani aracınıza amfi bağladıysanız, ekstra led bağladıysanız, iç aydınlatma bağladıysanız bu sefer bu altmış amper saat yerine biraz daha yüksek kapasiteli, örnek veriyorum yetmiş iki amper saat ya da seksen amper saat ya da yetmiş beş amper saatlik bir akü alabilirsiniz. Eğer soğuk hava iklimlerinde yaşıyorsanız ya da aracınızın kolay marş yapmadığını düşünüyorsanız arkadaşlar bu sefer şuradaki değere dikkat etmeniz lazım. Bakın şuraya. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Burada beş yüz amper yazıyor. Bu beş yüz amper yazan yer sizin aracınızın e, marş esnasında en fazla otuz saniye boyunca verebileceği akım şiddetini gösterir. on iki volt, altmış amper saat ve marş akımı beş yüz amper. Aslında siz az önce konuştuğumuz gibi soğuk iklimde yaşıyorsanız, ne bileyim aracınızın iyi marş yapmadığını düşünüyorsanız, aracınız yıpranmış bir e, motora sahipse bu akım değerini, anlık akım değerini yüksek almanızda fayda var. Bir başka konu arkadaşlar, aküyü alırken dikkat etmeniz gereken şey akünün üretim yılı. Şimdi aküler de lastikler gibi belli bir ömre sahip. Yani siz tutup da Özellikle internetten ya da başka bir kampanyayla olabilir. Bir akü alırken e, onun böyle üretim tarihine bakın. Üretim tarihinin maalesef bir standardı yok. Eğer üretici firma kullanma kılavuzu ya da garanti belgesinde üretim tarihi belirtiyorsa iyi. Ama belli bir standardı olmadığı için size şuraya bakın, buraya bakın, şurada şöyle yazar, burada böyle yazar tam olarak demiyorum. Ama bazı akülerde artı kutup başına yakın yerde, bakın burada da var bazı rakamlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Buradan arkadaşlar anlaşılabildiği söyleniyor. Yani bunun da her aracın kullanma, pardon, her akünün kullanma kılavuzunda ayrı ayrı yazıyor. Bakın burada da bir tane akümüz var. Burada üretim tarihi falan görüldüğü gibi yazmıyor. Şimdi arkadaşlar akü ile ilgili olarak ilk olarak yani bir kullanıcı olarak yapmamız gereken şey bitip bitmediğini tamamen anlamak için elektrik, sabah kalktınız gık gık yaptı, işte çalışmadı, marş yapmadı. Arkadaşlar hemen gelecek bu göze bakacaksınız. Bakın bu akü tamamen boşaldığı için buradaki göz tamamen siyaha dönmüş durumda. Siyah olduğu zaman arkadaşlar akü tamamen boşalmış demektir. Siz kendi aracınızda akü ile ilgili şüpheye düşüyorsanız bu gözü kontrol edin. Şarjlı olan aküde ise bu göz yeşil olacaktır. Şimdi bunu size gösterelim. Bakın buradaki aküde şarjı olduğu için, akü iyi durumda olduğu için akünün e, gözü yeşil olarak görülüyor. Az önce arkadaşlar üretim tarihinden bahsettim. Bazı akülerde yazıyor demiştim. Bakın buradaki aküde e, year ve month olarak ayları ve yılları yazmış. Fakat herhangi bir işaretleme yapmamış üretici. E, siz aküyü alırken şunu unutmamanız gerekir. Akülerin en az e, altı ayda bir şarj edilmesi lazım. Yani adam ambalajı işte rafta duruyor, çok iyi baktık dese bile eğer akü düzenli olarak şarj edilmiyorsa ya da akü serin yerde saklanmadıysa ya da akü aşırı sıcak ya da aşırı soğuk yerde saklandıysa arkadaşlar uygun şartlarda sağlan, saklanmadığı için akünün ömrü bitebilir. O yüzden de akü alırken mümkün olduğu kadar altı ayı geçmeyen, raf ömrü altı ayı geçmeyen akü almakta fayda var. Bunlara dikkat ederseniz çok da bir sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum. Diyelim ki arkadaşlar aküyü aldınız, işte ebatlarına dikkat ettiniz, ihtiyacınız olan amper saati aldınız. Aşırıyı sakın ola almayın, aşırı marş akımını sakın almayın. Çünkü onun da başka dezavantajları var. Yani alternatörünüz zorlanabilir, elektrik tesisatınız daha çabuk sigorta attırabilir ya da e, kablolar yanabilir. Dolayısıyla da hani şöyle de düşünmeyin. Ya ben altmış amperliği çıkardım, doksan amperlik taktım, çok iyi oldu. Açıkçası çok iyi olmayabilir. Unutmayın ki artık çok daha fazla akım çekecek aracınız veya da akünüz bittiği zaman alternatörün onu şarj etmesi için daha çok yorulması gerekecek. O yüzden mümkün olduğu kadar aracın katalog değerlerine yakın akü takmakta fayda var. Ekstra bir donanım takmadığınız sürece.
Akü alırken arkadaşlar mutlaka kendinize sormanız gereken sorular var. Bu soruları e, lütfen kontrol edin ya da bu videonun sonuna kadar dinleyin ve bunlara kesin olarak evet dedikten sonra aküyü alın. bir. Uygun ebatta akü aldım mı? Yani akünün ebatları benim aracıma uygun mu? Eğer uygun ebatta akü almazsanız akü yerine oturmayabilir ya da etrafındaki muhafazası, kayışı, kılıf neyse artık o yerine oturmaz. Bu sefer internetten ya da uzaktan aldığınız e, aküler sizlere problem çıkarabilir. Bir diğer nokta arkadaşlar, akü uygun raf ömrüne sahip mi? Yani akü bayat olmayacak, düzenli olarak şarj edilmiş olacak. Akü en fazla bir yıl rafta beklemiş olacak. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Bir diğer konu arkadaşlar, akü alırken akünün uygun kapasitede olup olmadığıdır. Bakın aracınızın aküsünü aldınız diyelim. Şurada yazıyor yetmiş iki, on iki volt, yetmiş beş amper saat ve altı yüz amper Avrupa Birliği standartlarına göre. Siz arkadaşlar mutlaka bu değerleri kontrol etmeniz lazım. Gerçekten aracınızda da buna yakın değerler olmalı. Eğer bunun altında olursa akünüz zayıf kalacaktır. Üstünde olursa dediğim gibi e, alternatörünüz daha fazla yorulabilir. Aynı zamanda eğer yoğun kış şartlarında yaşıyorsanız, Erzurum, Kars gibi olabilir, ne bileyim Sivas gibi olabilir, gibi olabilir. O zaman arkadaşlar bu altı yüz amper yerine daha yüksek bir değer alabilirsiniz. Eğer aracınızda amfi varsa ya da harici bir elektrikli alıcı bağladıysanız yetmiş beş yerine seksen seksen beş alabilirsiniz. Ama on iki volt zaten değiştirmeniz pek mümkün değil. Bir başka konu ise arkadaşlar, akünün kutup başları civarında herhangi bir toz, kir olmayacak. Yani akü size satılırken de tertemiz, düzenli olmalı, ambalajlı olmalı ve herhangi bir şekilde kullanıldığına dair bir işaret bulunmamalıdır. Bunlara da dikkat etmenizde fayda var. Akünün garantisi var mı? Yani size verilen aküyle birlikte garanti belgesi de veriliyor mu? Ya da garanti nasıl veriliyor? Buna da dikkat etmenizde fayda var. Evet, şimdi arkadaşlar akü uzun ömürlü olarak nasıl kullanılır? Nelere dikkat etmek lazım? Biraz da ondan bahsedelim. Aküyü arkadaşlar uzun süre sağlıklı olarak kullanmak istiyor isek, eğer akümüz bu tip bakım gerektiren bir akü ise elektrolit miktarını düzenli olarak kontrol etmemiz lazım. Elektrolit miktarı, miktarı aşağıda olmayacak. Bir diğer konu ise arkadaşlar uzun süre aracımızı e, elektrikli alıcılar açık bir şekilde bekletmeyeceğiz. Yani diyelim ki radyo açık, teyp açık ya da içindeki elektrikli alıcı açık olarak iki saat, üç saat bekletirseniz, marş yapmazsanız, aracı çalıştırmazsanız akü yavaş yavaş bitecek ve sülfatlaşma yoluna gidecektir. Dolayısıyla da e, bu şekilde aracı kullanmamanız lazım. Diğer bir konu ise arkadaşlar akünün kutup başları temiz olacak. Aralarında herhangi bir şekilde toz, kir, metal parça olmayacak. Bir başka konu ise arkadaşlar akünün toz kapakları var. Bakın burada da var. Etiketlerin altında bunlar.
Arkadaşlar burayı düzenli olarak kontrol etmeniz lazım. Buradan sıvı akıntı olmayacak. Bakın burada var mesela sıvı akmış. Bu şekilde sıvı akıntısı varsa ya da şurada olduğu gibi sıvı dışarı doğru taştıysa bu kısa devreye sebep olur ve akünün kısa zamanda ömrünü azaltır. Ee, bir başka konu ise arkadaşlar aküyü aşırı sıcakta ya da aşırı soğukta uzun süre bekletmeyeceğiz. Yani diyelim ki aracı park ettiniz, üç ay araca dokunmayacaksınız. Eğer böyle bir durum varsa uzunca bir süre aracı kullanmayacaksanız bu arkadaşlar akünün kendiliğinden boşalmasına sebep oluyor. Ya aracı düzenli olarak çalıştırın ya da aküyü dışarı alın. Dışarıda siz kendiniz ara sıra başka bir araçla çalıştırabilirsiniz. Uzun süre kullanılmayan aküler mesela üç ay dört ay kullanılmadı diyelim ama araçta unutmayın bazı elektrikli alıcılar çalışmaya devam ediyor. İşte alarm var, örnek veriyorum. Dolayısıyla da akü yavaş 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 kendiliğinden bitmeye başlıyor. Buna da dikkat etmeniz lazım. Bir konu daha var arkadaşlar. Bu da aktarma ile ilgili. Diyelim ki akünüz bitti. Siz de işte bir komşudan, arkadaştan rica ettiniz. Aktarma yapmasını istediniz. Aktarma yaparken arkadaşlar mümkün olduğu kadar akü kapasiteleri birbirine benzer olsun. Yani diyelim ki ben bu aküye aktarma yapacaksam tutup da bunu yüz yirmi amper saatlik bir aküyle aktarma yapmayayım ya da altı yüz amperlik bir aküyle aktarma yapmayayım. Yani pardon. Diyelim ki arkadaşlar aktarma yapacaksak altı yüz amper yerine dokuz yüz sekiz yüz amperlik bir aküyle aktarma yapmayalım. Aktarma yapacağımız akülerin kapasitesi birbirine yakın olmalıdır. Buna da ekstra dikkat etmek gerekir. Arkadaşlar aktarma yaparken hatalardan bir tanesi de şudur. Mesela diyelim ki araç uzunca süre kullanılmamış ve akü iyice boşalmış. Sonra siz aktarma yaptınız ve aracınız çalıştı diyelim. Aracınız çalıştı ama akü hemen dolmuyor arkadaşlar. Akünün dolması için o aracın iki üç saat daha çalışması lazım ki akü ancak şarj oluyor. Eğer böyle bir şey yapacak olursanız bilginiz olsun, aracınız yine stop eder. Yani şunu demek istiyorum. Aktarma yaptınız. Sonra iki üç dakika çalıştırdınız. Daha sonra aküyü, yani aracı stop ettirdiniz. Yeniden marş yaptığınız zaman muhtemelen aracınız çalışmayacaktır. Çünkü akü yeteri kadar şarj olmamıştır. Arkadaşlar bir de hani gelebilir soru olarak aslında biz herhangi bir şekilde akü satmıyoruz ama acaba hangi aküyü almalıyım diye öneriler gelebilir. Bütün bunlara dikkat ettikten sonra illa marka da istiyorsanız ya da marka ile ilgili bir görüşünüz varsa Varta, Bosch, İnci, Mutlu, Çelik bu tür aküler arkadaşlar kendilerini ispatlamış akülerdir. Bu tür aküler alabilirsiniz. Küçük bir anekdot daha anlatmak istiyorum. Bir arkadaşın start stop bir aracı vardı. İşte yolda kalıyor. Gidiyor hemen acilden bir akücü çağırıyor. Akücü geliyor. Akücü elindeki aküyü e, araca takıyor. Fakat araba, e, otomobil daha doğrusu start stop bir otomobil olduğu için e, kullandığı akü ona uygun olmadığı için arkadaşlar aracın bir daha start stop'u çalışmadı. Araç sürekli arıza vermeye başladı. Elektronik kodlarda problem olmaya başladı. Dolayısıyla da mutlaka ve mutlaka katalogdaki özelliklere sahip aküyü almak lazım. Satıcının gazına gelmemekte fayda var.
Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.